Bura benim maymunum. Burada ipe tutunuyor. Şurada da onun kardeşleri var. Şurada da çitalar var. Bura hayvanat bahçesi.
Şurada bizim ağacımız, ikinci ağaç.
Ben de ağacım.
Burada böyle hayvanat bahçemiz var. Bura çitanın yeri. Burada
İpler ağaçları mı varmış?
maymunun yeri. Burada maymunların yuvası. Bu maymun ve çita şeyler. Onlar arkadaşlar, ondan birbirlerine saldırmıyorlar. İşte burada da maymunun kuyruğu çok uzun çünkü 19 yaşında. Bu ikisi 8 yaşında ikiz oldukları için.
Ağaçları da çek, ağaçları.
Maymunlar 10 yaşından sonra 10 yaşından sonra kuyrukları çıkıyor.
Çok hareket ettirme ekranını.
Bu ikisinin çıkmamış. Bu da 8 yaşında bir çita. Bu da onun abisi 11 yaşında.
Sen dur dur. Ben çekeyim. Sen anlat.
Bu sonra da abone olmayı unutmayın.